Oh şöyle. Zaten güzelim de biraz daha makyaj yapayım da böyle daha güzel olayım. Yani güzelliğime güzellik katsın. Çok güzel olacağım. Çok güzel. Kıskanın beni. Kıskanın. Hmm, düzelteyim burada.
Sen ne yapıyorsun lan?
Makyaj yapıyorum canım.
Makyaj mı?
Evet.
Senin yaşın kaç, başın kaç? Ne makyajı ya?
Ya sana ne ya?
Bu yaşta yüzüne zarar veriyorsun, kimyasal şeyleri sürüyorsun.
Sen erkeksin, sen anlamazsın, git.
Ne demek anlamazsın ya? Allah Allah, sana izin vermiyorum. Makyaj yapamazsın bir daha.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapmayacaksın. Bir daha görmeyeceğim.
Hmm, yapacağım bir kere. Bak ojelerimi bunları da yeni sürdüm böyle. Bir o bir o bir o bir o. Çok güzel bak.
Babama söylerim, görürsün bak.
Ojelerime bak. Babam biliyor canım. Şu neymiş? Bakalım buna da. Oh bu ne? Ay bu ne ayol? Ay bu çok kara. Yok bu olmaz. Ay neyse ya, taşmıştır birazcık. Bir tane makyaj malzemesi alayım da gideyim, onu da orada sürerim. Ne alsam acaba? İki tane var ve bunu alayım. De bunu alayım. Bye bye. Anlamaz, bilmez.
Yürü git.
Nereye git?
Öldürük. Hırr. Sen şimdi görürsün küçük velet. Ben şimdi bunların hmm, şöyle hepsini bir alayım götüreyim kırayım da sen bir gör. Sana iyi bir ders vermek gerek. Hiranur burada. Hemen kaçmam gerek. Hiranur görmeden kaçayım ben şöyle.
Kikon'la birazcık makyaj yapayım.
Ay ne kadar gıcıksın Hiranur. Bana Kiko'yla hava mı atmaya çalışıyorsun?
Evet canım, hatta odamda daha çok var.
Odandakiler duruyor mu acaba? Bir sesler geldi bence. Git bir bak. Başlarına bir şey gelmiş olmasın?
Ya kötü kötü konuşma be.
Yani ben duyduklarımı söylüyorum. Bence gidip bak.
Ay, bakacağım. Ay.
Şimdi acaba hangilerini kırsam? Hepsini yanıma alamayacağım için böyle. İçerimden biraz seçmem lazım. Şu baya büyük gözüküyor. Bunu alayım. Bunu net kırarım. Ondan sonra bir tane e, oje alayım. Ojelerinden birini kırayım. Şunu çok seviyordur kesin. Pembe. Bunu kırayım. E, bir tane de ne kırayım? Şu da güzel gözüküyor. Pembeli pembeli. Kesin bundan çok sürüyordu. Bunu da kırayım yeter. Diğerlerine sonra bakarım. Ben bunları bir gidip kırayım da görsün gününü. Haha.
Makyaj malzememe bir şey olmuş da gitmiş de orada duruyormuşmuş da. Tabii ki duruyor olacak ayol. Ne olmuş yani? Cinler mi geldi? Aldı mı gitti mi? Ne oldu? Lan! Makyaj malzemelerim nerede? Ya bir sus, sen mi aldın? Yutmuş, yutmamış olabilirsin. Ya abi!
Allah geliyor. Hemen kaçmam lazım.
Abla! Kim aldı bunları, çabuk söyle.
Ya nereden bileyim ben kim aldı? Ben sadece ses duydum ve biri almış olabilir dedim yani.
Kesin abim aldı. Bu yaşta böyle makyaj yapayım yapayım. Yapılır tabii. Erkeksin sen, nereden bilirsin? Ya of, nereye gitti ya? Ay inşallah kırmaz. Ben nereye kaçtım? Ya of abi ya. Abi!
Ay ne oluyor Hiranur, ne bağırıyorsun ya?
Ya anne, iki ruj sürdüm diye abi makyaj malzemelerimi aldı.
Nasıl aldı?
Götürdü bir yere.
Nereye götürdü kız?
Of bilmiyorum anne, onlar çok pahalı ya.
Zeynep.
Vallahi benim işime gelir geldi bana. Yok ben kiko sürüyorum diye bana havalandı. Sonra yok oldu.
Hiranur. O zaman gidip hemen abini yakalayalım, hapse atalım.
Evet.
Polis yeleğini giy bence, sen polis ol. Gidelim onu yakalayalım, hapse atalım.
Polis yerlerini verin.
Polis yeleğini ver Zeynep şunun. Yukarıdaydı. Koş getir. Hiranur polis olacak. Ve Enes'i tutuklayıp hapse atacağız. Görsün cezasını. Heh, polis kostümü geldi.
Ver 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 ver.
Giy hemen.
Gitti gitti.
Kim gitti? Enes gitti ya.
Enes.
Ay doğru diyorsun. Biz polis olana kadar Enes gitti. Çabuk çabuk. Hemen giy.
Ah, yolda gelirim, gelin buraya.
Koş koş. Koş koş Zeynep yürü.
Ben niye koşuyorum ya?
Arayacağız işte hep birlikte. Polisi yalnız bırakmayalım değil mi?
Doğru.
Hadi yürüyün. Polisciğim asansörü çağır çabuk.
Çağır.
Çağır çağır çabuk gelsin.
Çağırdım çağırdım.
Buradan geçmiş.
Buradan mı geçmiş? Parfüm kokusunu mu aldın?
Evet.
Evet çok güzel kokuyor.
Bir anda polis olunca polis şeyleri şey oldu.
Dedektiflik şeyleri, duyguları şey oldu.
Aa, şey oldu.
Şey oldu, şey oldu. <laughs> Geldi geldi yürü Zeynep hadi.
Dur bismillah ya.
Dur dur dursun. Heh. Koş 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 koş.
Yanur gelmeden şunları kırayım da gününü görsün. Oh. Oh kırıldı. Oh. Kırıldı. <laughs> Çok iyi oldu bence. Artık kaçmam lazım.
Yürüyün kızlar. Kesin arka bahçeye gitmiş olabilir. Ay bu ne kadar rüzgar var bugün, böyle uçuyoruz resmen.
Vallahi uçacağım şimdi ya.
Uçuruyor bizi polis bey.
Polis
Ay polis bey. <laughs> Polis hanım ne oldu? <gasps> Para bak.
Far denen bir şey kalmamış. Görüyor musun?
Sevdim.
Polis hanım, şimdi dedektiflik yapmamız lazım ve Enes'i bulup hapse atmamız gerekiyor.
Onu hapse atmazsam ben neyim?
Yürü. Zeynep.
Ya bunları burada mı bırakacağız?
Al onları.
Alıp şey yapsaydık, parmak izine baksaydık.
Ha doğru diyorsun, al hadi. Kedi var yemesin.
Eldiven alsaydık iyiydi.
Doğru ya. Keşke eldiven alsaydık ama aklımıza gelmedi.
Ay yapacağım.
Al hadi al.
Sizin ceketinizle alsak yerden. Hayır, parmak izimiz bulaşmasın diye yani.
Hayır.
Neyse seninkini ayırt ederiz. Al hadi al.
Tamam peki.
Sonuçta kimin çaldığı götürdüğü belli. Sinekler mi yiyor?
Kaşınıyorum.
Kaşınırsın, ben de kaşınıyorum.
Senin? Ay en iyisi ben alayım bari. Ama ben eğilmek istemiyorum. Çok eğildim bugün ya. Al hadi al iki dakika.
Al artık.
Tamam. Kanıtları da aldığımıza göre gidiyoruz. Nerede arayacağız? Kesin gitmiştir dışarıya doğru Zeynep koş.
Dışarı. Çantası orada yoktu.
<gasps> Spora mı kaçtı?
Spora.
Zeynep yürü. Çantasını alıp spora gidiyor ya da ders çalışmaya gidiyor. Başka nereye gidecek?
Evet koş.
Koş. Polis hanım. Bak bu sefer polis bey demedim. Polis hanım beni bekle. Yürü. Aşağıya gidelim hemen. Polis hanım. Şu arkalara doğru bir bakalım. Belki saklanmıştır. Ha?
Olurum ona zehir.
Oluruz ona zehir. Değil mi Zeynep? Polisçiyim. Yok mu?
Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar.
<laughs> Yani mutlu olunmuyor değil mi? Keşke her zaman mutlu olsak ama öyle bir dünya yok.
Maalesef.
Maalesef. Biraz iyi biraz kötü derken işte yaşayıp gidiyoruz polis hanımcığım. Araba orada mı? Ha?
Hayır.
Araba yok mu? Hii, gitmiş. Arabayla kaçmış gitmiş.
Eve gelince tutuklarım.
Ne yapacağız o zaman? Gelmesini bekleyeceğiz.
Evet.
Yolda durmayın ha.
Neyse geç hanımefendiciğim yürü. Gelince onu tutuklayıp polis <laughs> hapse atacağız.
Olacağım ona zehir. Olacağım.
Bulacağız onu. Gelince tutuklayacağız artık. Şimdi o zaman eve gidelim hanımcığım.
Orada mı acaba?
Orada yok, öbür arabayla gitmiş. Ay, şimdi nereye gittiğini bilmiyoruz ki, gidelim bu arabayla yakalayalım değil mi?
Yani.
Eve gelmesini bekleyeceğiz artık.
Mecbur.
Polis hanımcığım yürü. Saçım başım birbirine girmiş. Ay çarpıştık. Sinirden. <laughs> Polis hanımcığım.
Ayol bana ne yapıyorsun ya?
Eve çıkalım bari yürü.
Çirkinleştim iyice ayol.
Tamam hadi yürü yürü. Gelince artık devam edeceğiz. Yürüyün.
Bu niye duruyor?
Ay ay deyip gitmiyor. Ben gidiyorum öf. <laughs> Yürü. Polis hanım bak bak polisime bak. Action'lı polis uçuyor uçuyor tırmanıyor. Kız beni bekle polis hanım.
Polis hanım, Enes az önce beni aradı. Biraz sonra gelecekmiş. Onu kelepçelersin. Ah, geldi. Paten, paten ayakkabılarına düşme sakın ha.
Geldi. Açayım mı? Açıyorum.
Aç bakalım. Hoş geldin.
Aa, sonunda.
Ee, elini bir getirsene,
<laughs>
Ne oldu?
eline bakacağım ya ne olmuş.
Ne eli?
Eline.
Saat kaç oldu, sen neredesin?
Ne oluyor lan?
Elini uzat bir uzat Zeynep, yardımcı ol çabuk tut.
Bu niye? Hayır.
Tut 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 tut. Kelepçeye geçirin.
Lan ne alaka?
Cookie. Tut. Sen bugün ne yaptın?
Bir şey diyeceğim, bunun anahtarı, anahtarı nerede bunun?
Anahtarı yok onun, hapiste kalacaksın.
Anne cidden yok mu?
Yok.
Lan ne demek?
Kelepçeli bir hayat geçireceksin.
Bir şey bunun anahtarı nerede cidden?
Sakladık.
Kostümü.
Tamam yeter mal.
Klozete attık.
Buyur canım, bunu da giyeceksin. Seni hapse atıyoruz.
Lan nasıl giyeceğim? Elim böyleyken nasıl giyeceğim?
Öyle giyersin, yapacak bir şey yok.
Çantayı da çıkaramazsın.
Ha, çantada üstüne.
Çantayı da çıkar.
<laughs> O zaman kelepçeyi açacağız.
Kafayı yiyeceğim.
Bunu giyeceksin, ondan sonra kelepçeleyeceğiz.
Evet.
Evet.
Tamam.
Hadi kaçarsın diye kelepçeledik hemen kapının önünde.
Hadi hadi of ya bu ne ya of.
Şöyle geç, şöyle geç.
Geç.
Sen bu kızın.
Benim makyaj malzemelerimi niye kırdın?
Niye kırdın?
O da laf dinlesin.
Polis o polis, görüyor musun polis?
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Hayır.
Türk polisi.
Türkçen var mı? İngilizce mi konuşayım?
Türk polisi.
Anahtarı.
Şunu açın, şunu açın.
Onu açalım tamam.
Çıldıracağım.
Çıkarttı mı Zeynep bakayım. Ha, çıkardık. Kelepçeleri alın.
Gel.
Çıkar çantayı.
Buraya gel ya.
Kaçamazsın, buraya gel.
Kelepçe bende.
Koş. Kelepçe sende olabilir ama bunu giyeceksin. Çıkar çantanı.
Yiyorsa alın hadi gelin alın.
İyi yoksa aç çabuk. Kız polis çıkar şu ayakkabılarını, gel buraya.
Alabiliyorsanız alın.
Cookie tut oğlum tut.
Cookie saldır oğlum.
Cookie saldır oğlum. Koş oğlum koş.
Cookie saldır.
Örümcek var örümcek. <laughs> Örümcek seni yer bak ha. Ona göre.
İyi.
Eşek kadar örümcek. <laughs> Eylen.
Hmm.
Kostümün tam olmuş.
Hiç de güzel olmadı.
Hırsız polis.
Yakıştı.
Suçlusun sen artık. Kelepçeyi tak, kelepçeyi tak.
Bak Cookie beni koruyor.
Ne yapıyor karı?
Lan bu nasıl taktın?
Kelepçeyi takmayı da beceremiyor.
Ya böyle işte.
Lan dur dur.
Sen nasıl bir polissin?
Şöyle tak. Öf. Bileğimi
Oğlum ters olmadı mı? Benim beynim error verdi yemin.
Ters yapıyor.
bileğimi acıttı.
Zeynep sen.
Ya ne yapıyorlar? Ben anlamıyorum.
Zeynep sen tak, acemi polis yapamadı.
Şuna.
<laughs> Enes kendi yapıyor.
Ya ver.
Al taktım işte ya, dalga mı?
Ya.
Şu Cookie'yi bir alın ya. Bu Cookie ne yapıyor? Cookie. Ne oluyor?
Tamam yeter çıkalım.
Heh, tamam şimdi buraya kilitleyeceğiz onu. Gel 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 çabuk.
Ne? Nereye kilitliyorsun?
Bantlayacağız. Buraya bant çekeceğiz şimdi. Sen orada artık mapustasın.
Ya
Hiranur buraya gel.
anne.
Tüm elektronik eşyaları aldım.
Hiranur çık. He.
Kumandayı da aldın mı?
Evet, bak elimde.
Ha, al. Bakayım. Ha, aferin. Ha. <laughs> Polis buraya gel, kaçamazsın orada şimdi ne yapacağım diye düşünüyor. <laughs> Ne buldu? Ay, PlayStation açıyor.
PlayStation oynayabiliyorum.
<laughs>
Bırak. Hayır.
PlayStation'da oynayamazsın.
PlayStation oynayabilirim.
Zeynep bu ne diyor?
Ya ne diyorsun ya? Şöyle geçeyim.
Çalıştırdım.
Çalıştıramazsın.
Sen de burada kalsan o zaman.
Kız polis buraya gel.
Aa!
Bantımız çıktı.
Ver dedim.
Sen de burada kalırsın. Dön dön bakarız birbirimize.
Hmm, ver.
Çek çek çek.
Polis.
Verirsen kelepçeni açarım.
Polis.
Hadi.
Polis hem buraya gelir misin?
Sen bana bağırmayı bırak, beraber oynayalım.
Beraber. <laughs>
Ne oluyor ya?
Hadi size bay bay.
Ay polise bak, görüyor
Ama önce beni çözmen gerek.
E
musun?
Ama önce beni çözmen gerek.
polis!
Polis buraya gel.
Önce beni çözmen gerek.
Ne ikisini var kilitleyelim
Söz
Ne, ne sözün?
buraya ya?
Yemin.
Polisi de, polis de kaldı içeride.
Ne ne?
Polis kendisi kaldı.
Anla, anlaşma yapıyor Enen'le.
E ben de ikinizi çıkarmam, kalın orada sabaha kadar.
Evet. Kalın orada. İkiniz orada artık mapustasınız. Cookie de. Cookie geçebilir ama atlardan.
Cookie geçer.
<laughs>
İki. Oğlum açsana şunu.
Neyi açacak?
Ya Allah aşkına kelepçe nasıl oynamayı planlıyorsun?
Evet, kelepçen var.
Oynayabilirim.
Sen bu kızın ürünlerini niye kırdın?
Tabii.
Suçlusun.
Suçu muşu değilim, o hak etti.
<laughs> Bak ya, bütün suçlular da bu kelimeyi kullanıyor duyduğumda hep.
Vallahi.
Allah muhafaza ya Rabbim. Tövbe tövbe tövbe. Tamam yeter, üç tane bant bitti.
Tamam daha yapsak. O kadar açtım açtım.
Gerek yok. Geri sar artık, ne yapalım. Ya da şöyle ortaya yap.
Sıcakladım.
Ortaya böyle mi?
Ya!
Ha.
Sıcakladım sıcakladım, aç şunu.
Aa, fan var, aç hadi aç. Polis hanım sen orada mı kalacaksın?
Alttan geçerim ben.
Daral geldi.
Ay!
Ay, bantınız da bant olsa ya. Kendine harcıyor bu bir şey yapacak Allah aşkına. Şöyle girdim mi aşağı
<laughs>
Ya bu niye bizi zorbalıyor şu anda?
doğru çeker.
Size bu, bu... <laughs> Ya Zeynep doğru söylüyor polis.
Allah bu nasıl bu slime mı ya?
Ay o da bozuldu şimdi. Ha, bant da gitti. Şurada çıkacak şimdi. İyice de takamamışsın.
Bu ne abi bu bant?
<laughs> Ters mi?
<laughs> Bak ters dönüyor.
Evet, orası biraz ters dönmüş ama sonuçta biz kapıda nöbetteyiz.
Ya vallahi yani ben de gidiyorum.
Nöbetteyiz.
Çek.
Neyse polis gelebilir. Polis gelebilir, öbürü gelemez.
Doğru. Aa polis zaten.
Evet. Polis hanım.
Ama polis bizi sattı.
Kolları aldım.
Polisler. Ay sen gelemezsin. Yürü. <laughs> Sen bir suçlusun. Cookie de girip çıkabilir.
Cookie bize mi kızıyor? Ben mi yanlış anladım?
Ben de çıkıyorum.
Cookie herkese kızıyor valla.
Ben de çıkacağım.
Çekil.
Sen zaten çıkamazsın, boyun uzun.
Ya bir şey diyeceğim, böyle kaldım. Ya dursana be.
Arada sırada yardımlar için içeri girebilirim.
Evet, ha evet polis girebilir. Bir de ne girebiliyordu? Ee, muhafız değil ha.
Muhafız.
Ne oluyordu?
Ne ya?
Hapishanede ne oluyordu Enes?
Ya!
Görevliler oluyordu ya.
Size para veririm.
O aidat aidat.
Şey neydi kız? Evet, aidat aidat.
Tamam.
Binanın aidat parası.
Tamam, ben kendim paramdan veririm.
Bir haftadır vereceğim, evde bulamıyorum.
Kendi paramdan veririm. Açın beni önce.
Ne vereceksin?
beş bin liraya anlaşırız.
Oha.
Beş bin lira.
Beş bin ne ya? Hırsız lan bu, hırsız.
<laughs> Daha çok vermen lazım.
yüz lira veririm.
Yüz lira.
Olsun. yüz liraya bir tane yemek alamıyorsun kendine. Kaçıncı yüzyıldayız?
Evet. Polis bey sen git onu biraz döv orada. Dövdükten sonra çıkarız. Ha?
Polis bey mi?
Pay, pay.
Aa!
O da bozuntuya vermiyor yalnız.
<laughs> Bence anlamadım. <laughs>
Anladım bey diyorsun bana sürekli.
Bir saldır. Bir saldır.
Erkek miyim ben?
Bir saldır.
Ya alışkanlık olmuş. Hep baban ya da abim polis oluyor ya. O yüzden.
Bu hayvan niye havlıyor?
O işte. İş olsun.
Beni seviyor, beni koruyor.
Cookie! Yerim tipine. Artık siz burada bir PlayStation kavgası yapın. Biz gidiyoruz.
Oynayacaksın.
Önce aç.
<laughs>
Ya.
Yürü Zeynep yürü.
Ya bıktım ya.
Hadi hadi yürü. Hadi size iyi geceler.
Ya şunu açın ya.
Açamıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.